Üslü sayıların en önemli bölümü bence üçüncü dersten bahsediyorum. üç ve dört. Üslü sayı çarpma bölümü çok kullanılıyor. Bu bölüm çarpma bölümü. yedi tane sorumuz var. Hazırsanız başlıyoruz. Devam ediyoruz. Çarpma işlemine geldik. Hazırsanız başlayalım. Yani çok cümle çok açık. Az önceki soru aslında son soruda da bahsetmiş. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Cümleyi tekrarlıyorum. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Bir de şurada söylüyorum. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Üstler eşitse tabanlar çarpılabilir. Ama en çok taban, gerçi bunu, bunu da çok kullanıyoruz. Yani üstleri taban, onu ayırmayı çok kullanıyoruz. Anlatayım şurada biraz. Şurada tabanlar eşit üstleri topladınız. Bir sıkıntı yok. iki üzeri A, B, C'de topladınız. Şimdi şurada iki üzeri beş, bakın iki üzeri beş var. Bir de üç üzeri beş var. Şimdi burada üstler eşit. O zaman tabanları çarpma hakkımız oluyor. Bunlar eşit olduğu için tabanları çarpıyorum. Kaç yapıyor? altı. Burası altı üzeri kaç yapar? beş yapmış olur. Peki, pekala. Şuradan bahsediyorum. Şimdi bazen de ayırmak gerekebiliyor. Mesela atıyorum yirmi dördün, eğer yirmi dört yaparsak bu sefer bir özellik daha devreye girer. Gerek yok. on beş. on beşin dördü oluyor mesela üst sayı sorularında bu işlem çok fazla çıkıyor. İşte on beş, altı, on gibi sayılar. Biz bunu ayırmak zorunda kalıyoruz. Yani nasıl ki birleştirebiliyorsak sayıyı ayırabilirsiniz. Yani bu on beşte dört ne demek? üç üzeri dört, evet, çarpı beş üzeri dördün ta kendisi. dört çarpı beş üzeri dört demek. Anlaşıldı mı? Bu noktaya lütfen. Peki. Başladık. Temel sorularla başlıyoruz. ikinin küpü ikinin karesi var. Tabanlar eşitse üstler toplanır demiştik. Nedir bu o zaman? iki üzeri evet üç artı ikiden cevabımız iki üzeri kaç gelecektir? beş gelecektir diyoruz. Cevap ne yani? Denizli'dir. dört çarpı iki üzeri beş. Bu da dördü bir önce ikinin kuvveti yapalım. Tabanlar eşit olmaz. Üstler çünkü toplanmaz. O zaman dört sayısı ikinin karesi çarpı iki üzeri beş var. Tabanlar şu anda eşit hale geldi. iki üzeri o zaman iki artı beş yaparsam da iki üzeri kaç yapıyorum? yedi yapmış oluyorum. Cevap ne çıkar yani? beş çıkar diyorum. üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört işlemi var. Şimdi burada tabanlar eşit değil ama üstler eşit. O zaman üstleri tabanları çarpma hakkımız doğuyor. O zaman iki çarpı üçün dördüncü kuvvetini alabiliyorum. Bu da kaç demek? altı üzeri dört demek. Tekrarlıyorum. altı üzeri dördü gördüğünüz zaman da bu altı üzeri dört sayısını iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört diye parçalama hakkınız doğuyor. Dikkatli olalım, olur mu? Yani cevap ne çıktı yani? beş çıkmış oldu. Tabanlar eşit, beş üzeri altı var, beşin karesi var, beş üzeri eksi beş var. O eksi beş kafana takılmaz. Ters çevirme işlemi şimdi değil, daha sonra gelecek. beş üzeri hemen ne yapalım? altı yapalım. Artı iki tabanlar eşit, üstler toplanır. Eksi beş yapalım. Tabanlar eşitse üstler toplanır. beş üzeri altı artı iki eksi beş yaptım. Bu ne yapar? beş üzeri üç mü yapar? Evet. beş üzeri üç yapar. O da beş üzeri üç var. Şıklarda var zaten. Cevap D şıkkı.
iki üzeri beş elimizde iyice alışsın yani. ikinin bir de bakın bu bölümde pekiştirme testini beraber düşüneceksiniz yani. Bu çok temel sorular. Pekiştirme testi bir tık üstü, öğrenme kontrol testi bir tık daha üstüne gidiyoruz. iki üzeri beş artı kaç? üç eksi bir. Cevabımız iki üzeri kaç geliyor? yedi gelmiş oluyor. Cevap Bursa. X üzeri altı var, x üzeri eksi iki var, x üzeri eksi yedi, x'in küpü var. Tabanlar eşit mi diye eşit tabanlar. O zaman üstler toplanır diyebilirsiniz. X üzeri kaç yapıyor o zaman? altı eksi iki eksi yedi, evet, artı kaç yapıyor? üç yapmış oluyor. Bu da nasıl çözülecek? X üzeri evet dört, üç, yedi, sıfır mı yapar? Evet, değil mi? Yanlış yapmıyorum. Bakayım bir. altı, dört yapar. Aynen yapamıyorum. dokuz evet sıfır yaptı. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima kaça eşittir arkadaşlar? bire eşit. Onu da ilk başta vermiştik. Cevap ne çıktı yani? beş gelmiş oldu. Dikkatli olalım. Hatası yaptım. Bir tane de hikayesi olan bir soru. ÖSYM böyle üslü sayılarda hem şekilli hem hikayeli soru sorabilir. Yani problem içinde üslü sayı koyabiliyorlar. Bir öğretmen telefonda bulunan sekiz farklı mesaj grubunun her birinde otuz iki tane öğrenci bulunmaktadır. Bu öğretmen haftalık ders programıyla ilgili olarak bir mesaj oluşturup tüm gruplara gönderdiğinde toplam kaç öğrenci mesaj göndermiş olur diye klasik sorusu var. sekiz grubumuz var. Her grupta otuz iki öğrenci var. Ama biz bunu çarparak yapmayalım. Sayıları ikinin kuvveti olarak yazalım. sekiz de ikinin kuvveti, otuz iki de ikinin kuvveti çünkü. sekiz nasıl bir sayı? iki üzeri kaç bu? üç. ikinin küpü. otuz iki de iki üzeri beş olur. Şöyle. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Yani iki üzeri evet üç artı beş çıkar. Yani iki üzeri kaç gelmiş olur o zaman? sekiz gelmiş olur. Cevabımız ne çıkar? Denizli. Anlaşıldı mı? Temel bir soru. Bunu yavaş yavaş seviyesini arttıracağız. İleride bilginiz olsun. Evet, çarpmayı da verdik. Ne yaptık? Tabanlar ise üstler toplanır. Üstler ise tabanlar çarpılır. Şimdi bölmeyi vereceğiz. Karışık sorular çözeceğiz. Daha işimiz çok üslü sayılarda. Yine başladık. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.